Rahman Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. O Rahman, Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı. Ona kendini ifade etmeyi öğretti. Güneş ve ay bir hesaba göredir. Yıldızlar ve ağaçlar, her ikisi de Allah'a secde ederler. Göğü yükseltti ve dengeyi kurdu. Kurulu dengede aşırılık yapmayın. Ölçüyü hakka uygun yapın. Eksiltip de kurulu dengeye yazık etmeyin. Yeryüzünü de canlılar için yayıp donattı. Orada türlü yemişler ve salkımlı hurma ağaçları, kapçıklı daneler ve güzel kokulu çiçekler vardır. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? O insanı çanak çömlek gibi kurumuş balçıktan yarattı. Canlı da ateşli bir karışımdan yaratmıştı. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? O iki doğunun Rabbidir, iki batının da Rabbidir. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Birbirine kavuşan iki denizi salıverir. Aralarında engel vardır, karışmazlar. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? O iki denizden inciyle mercan çıkar. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Denizde akıp giden ve dağlar gibi inşa edilmiş olan o yapılar O'nundur. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Yeryüzünde bulunan herkes geçicidir. Kalan, ikramı bol olan Ulu Rabbinin hükümdarlığıdır. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Göklerde ve yerde ne varsa hepsi isteklerini O'na sunarlar. O, her an yaratma halindedir. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Ey kendilerine sorumluluk yüklenenler! Sizinle özel olarak ilgileneceğiz. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Ey cin ve insan topluluğu! Göklerin ve yerin eksenlerini delip geçebilirseniz geçin. Ama elinizde bir güç olmadan geçemezsiniz. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? İkinizin de üstüne dumansız bir alev ve alevsiz bir duman gönderilir. Birbirinizle de yardımlaşamazsınız. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Gök parçalandığında yağ tortusu gibi kırmızı bir güle dönüşür. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? O gün insanlara ve cinlere günahlarından sorulmaz. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz?
Suçlular yüzlerinden tanınır, perçemlerinden ve ayaklarından yakalanırlar. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? İşte suçluların yalan saydıkları cehennem. Ateş yığınıyla kaynar su arasında döner dururlar. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Rabbinin huzuruna çıkmaktan korkanlar için iki cennet vardır. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? İkisinin de çeşit çeşit ağaçları olur. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? İkisinde de akıp giden iki pınar vardır. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? İki cennette de her meyveden çift çift vardır. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Kaplamaları ipekten koltuklarına yaslanırlar, iki cennetin de olgun meyveleri önlerine sarkar. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Bahçelerde gözlerini onlardan ayırmayan hizmetçi kızlar vardır. Bunlardan önce onlara ne bir insan ne de cin eli değmiştir. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Yakut ve mercan gibidirler. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? İyiliğin karşılığı iyilikten başka ne olabilir? Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Bu iki cennetin alt tarafında iki cennet daha vardır. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Her ikisi de yemyeşildir. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? İkisinde de kaynayan iki pınar vardır. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? İçlerinde meyveler, hurma ve nar vardır. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? O bahçelerde iyi huylu güzeller vardır. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Köşklerden çıkmayan huriler hizmetçi kızlardır. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Bunlardan önce onlara ne bir insan ne de cin eli değmiştir. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? Yeşil yastıklara, pek güzel şeylere yaslanırlar. Bu durumda Rabbinizin hangi nimeti karşısında yalan söyleyebilirsiniz? İkramı bol olan Ulu Rabbinin adı pek yücedir.